Gel. Gel Vildan.
Aa, seni neden yalnız bıraktılar?
Aman sıkıldım, hepsi başımda. Gitsinler uyusunlar biraz hem de. Bütün gece başımdaydılar. Ben de biraz kendi kendime kalıp dinleneyim istedim.
O zaman ben bu anı bozmayayım.
Hop hop! Gel bakayım bu tarafa sen. Kaytarmak yok.
Neden kaytarmak yok?
Vildan! Zafer'den bahsettiğimi ikimiz de biliyoruz. Anlat bakayım gelişmeleri. Çatlatma beni hadi.
Tamam. Madem bilmek istiyorsun. Bizimkiler geri adım atmıyorlar Reyhan. Ben Zafer'i her şeyden çok istiyorum. Zafer de yeterince cesur davranmadığım için beni suçluyor. Dur dur. Özeti bu. Pek parlak değil anlayacağın.
Dur bakayım. Ben bir kaleyi içten fethedeyim.
Ne yapacaksın?
Emirhan'a birazcık duygu sömürüsü.
Çok pisliksin Reyhan.
<laughs> Ben mi pisliyim?
<laughs>